Efe.
Efe.
Bu ne? Ne? Tamam, gel bak, öğretmenimiz gösteriyor şimdi, gel.
Gel bakalım. Gel bak, şöyle yapacağız. Bak böyle, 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 böyle keseceğiz.
Evet.
Yavaş, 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 çok dikkatli.
Hadi sen yap bakalım. Tut.
Çok dikkatli, beraber.
Tut ama buradan tutmadan kesemezsin. Evet, hayır, tutarak. Efe, böyle tutarak. Tut bakalım. Hayır. Buradan tut böyle. Evet. Evet.
Aferin. Şimdi domatesi doğrayacağız Efe ile.
Efe bak, domatesi doğrayacağız. Bekle.
Bak, bak bana bak şimdi, bak ben doğrayayım bir tane, sonra sen yapacaksın.
Bekle.
Bak, bak şöyle yapacağız. 1, 2, 3.
Bekle. Bekle.
Doğradık. Sonra 1, 2.
Bekle.
Gel. Bak sonra böyle koyacağım içine. Sen de gel.
Hadi yap bakalım şimdi, tut.
Dikkat, dikkat, yavaş, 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 yavaş.
Hayır bak. Domatesi tut.
Yavaş.
Evet.
1, 2. Bir dakika, yavaş.
Böyle bas. Bak bir dakika. Bir dakika, böyle böyle bak. Efe.
Bastırmayacağız bak, şöyle yapacağız bak.
Böyle.
Öğretmenin göz bu benim elim.
Bak. Bak böyle.
<laughs> Heh.
Böyle. Şimdi bir daha böyle doğra. Böyle.
Heh.
Ama tutarak Efe.
Bir dakika, bir dur, bir böyle dur.
Böyle tut. Tut elini.
Hı. Yavaş. Aferin. Şimdi onları tabağa koy.
Bunları koy bunun içine.
Tabağa koy.
Bunun içine koy. Tut. At bunun içine.
Böyle.
Evet. Evet, bunları da koy.
Aferin.
Gel şimdi salatalığı doğrayacağız.
Bekle. Bekle.
Bekle.
Böyle koyuyoruz.
Bekle.
Elimizi böyle tutacağız ama. Bir tanesi tutacağız.
Gel. Tut.
Şu elinle geriden.
Bunu böyle tut. Bir dakika.
Şuraya koy elini.
Koy.
Korkma. Ha.
Evet.
Yavaş. Aferin, yavaş. Tamam. Eline koydu mu? Bak beraber. Şöyle. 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 Aferin. Dur. Dur. Şimdi dur. Şimdi çeviriyoruz.
Bekle. Heh.
Yavaş. Böyle. Bir dakika. Sakin. Sakin. Yavaş yavaş bak. Böyle. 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 Tamam.
Hayır, bekle ama bak.
Aferin.
Efe.